üç tane zincir çekiyoruz. Üzerine iki tane sık iğne yapıyoruz. Dönmeden ortada iki ilmeğimiz var, onu alıyoruz. Dönüyoruz. Bir seferde çıkıyoruz. Kenarda bir ilmeğimiz kaldı. Onu alıyoruz. Bir seferde çıkıyoruz. Aynı şekilde dönmeden ortadaki iki ilmeğimizi alıyoruz. Dönüyoruz. Bir seferde çıkıyoruz. Şimdi kenarda iki ilmeğimiz var. Onları alıyoruz. Üzerine alıp bir seferde çıkıyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu ikili kordon oluyor.